İnanmayacaksınız ama şurada neredeyse bir metre boyunda kahverengi bir yılan gördüm. O kadar çok korktum ki anlatamam. Nereye kaçtı bilmiyorum. Ama otlar da çok fazla. Bir ay önce otları temizletmiştik. Şu anki boylarına bakar mısınız? Ya ne olacak bunlar bu kadar çok? Neredeyse iki aydır adam arıyoruz temizlemeye. Geçen temizleyen adam nihayet gelmeyi kabul etti bakalım. Of. Gerçi amca da çok böyle yaşlı ve güçsüz. Yani ona da böyle buraları temizletmek hiç, hiç içe, e, içimde rahat etmiyor ama yapacak bir şey yok. Bana kaldı çünkü. İşte bakalım, onu bekliyorum. Yavaş yavaş temizlenirse belki. Şöyle bir geçelim.
Eyvallah. Sana da.
Yine de arka taraftaki odunları kestirdik. Kesildi ama tabii ki toplanmıyor. Yani kesen adam mesela yalnızca kesmeye geliyor. Toplamaya gelen yok. Şöyle çardağımızı da göstereyim. Çardağımız yapıldı. Çardak yapıldı ama mesela demirci yalnızca bunları böyle yaptı. Ayaklarını sabitlemek yine bize kaldı. Şimdi eşim buraya beton, beton mu yok? Ne bu?
Evet. Beton.
Beton döküyoruz. Çimento daha doğrusu. Ama sanki şey,
Çimento yok beton, beton işte.
ama az olmuş herhalde o. Değil mi?
Yapacağız, ekleyeceğiz.
Çok az. Şu ikisini yapsak yeter. Şu kalabilir böyle. Şimdi gelecek olan adama şöyle şurayı kazdırıp toprağa kaldırtmamız gerekiyor. Kaldırtacağız. İnşallah yani. Çünkü çok yüksekte kaldı. Yaptığımız ardiyenin kapısıyla birebir geldi. Dün gece de çok yağmur yağmıştı. İçeriye kadar sular gelmiş. Toprak yüksek olunca. Burası bakalım nasıl toplanacak.
Nihayet birisi geldi. Otlar toplanıyor. Sabahtan beri yaptığımız iş azıcık. Çok zormuş bu işler. Bu otlar toplandıktan sonra, otlar değil de budanan zeytin ağaçlarının dalları bunlar. Toplanıp ön tarafa atıyor, atıyoruz. Orada da birikiyor, bakalım ne olacak. Çardağım oldu. Asma etrafı saracak. Arkadaşlarımdan birisi ee, niye böyle demir e, çardak yaptınız? Asma değdiği anda çürüyor, yetişmiyor dedi. Bunu öğrenince moralim çok bozuldu ama etraftaki asmalara bakıyorum. Etrafta insanlar, köydeki insanlar e, çardak yap, yap, yapmışlar ama genelde böyle demirden ya da tahtadan. Demirin daha kullanışlı olduğunu düşündüğüm için böyle demirden yaptırdık ama hem uzun ömürlü olur diye düşündük. Artık göreceğiz bu asma ne kadar dayanacak, çürüyecek mi, çürümeyecek mi? Yaşayıp göreceğiz. İnşallah çürümez. Burası dolduğu zaman çok daha iyi olacak. Böyle çıplak demir çok çirkin gözüküyor. Her şey zamanla oluyor. Yani bahçe işleri zaten uzun zaman alıyor. Ektiğiniz ağaçlar en az dört beş yılda kendine geliyor.
Evet, bugün çok heyecanlıyım. Çünkü otları, bahçeyi temizlemesi için bir adam bulmuştuk. O kadar güzel iş yapmış ki size göstermek istiyorum. Ben de daha yeni gezeceğim. İlk önce şöyle dış taraftan göstereyim. Kapının önünü e, otlar çevirmişti. Onları daha iyi temizlemiş. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Halledilmesi gereken çok şey var ama yine de bayağı böyle bir temizlik olunca çok mutlu oldum. Evet, ön taraf otları temizleyip buraya koymuş. Zaten bunun üzerine e, toprak geleceği için en azından gübre olacak. Bakalım. Tüm bahçenin otları burada. Üzerine toprak gelince kapanacak burası. Şöyle geçelim. Burada böyle bir kademeli geçiş var çünkü bayır olduğu için bahçemiz. Yine de şu bölümü yukarıdan gelen topraklarla düzleştirdik. Sağ olsun gelen adam bunu da çok güzel yaptı. Burada bir şeyler ekmiştim. Daha onlara daha iyi bakamadım çünkü neredeyse bir haftadır hiç gelmemiştik. Ama olan otlar gitmiş, harika olmuş. Şöyle ön tarafa bakalım. Biraz asmama el atacağım çünkü susuz kaldı, yanmaya başlamış. Gerçekten de arkadaşlar bu asmanın demirleri çok ısındığı için asmanın yapraklarını yakıyor. Çünkü bizimkinde de böyle kahverengi kahverengi lekeler oluşmaya başladı. Çünkü az sulandı. Devamlı asmayı da sulamak gerekiyormuş. Kaktüsler için böyle bir sorun yok ama burası o yüzden kaktüs köşesi olarak güzel oldu. Onlar kendi halinde de yaşıyorlar. Evet. Bahçemizdeki Masamıza bakalım nasıl yapmış acaba? Oo, güzel yapmış. Oturduğumuz yeri şöyle taşlarla örmüştü. Bunu ben yapmaya çalışmıştım ama işte her işin ustası güzel oluyor. Örüp üzerine kum atmış. Herhalde buraya taş yetmedi. E yine buralara taş koymak daha kolay. Aa, harika olmuş. Bahçenin ortasında, bahçenin ortasında masamızın olması güzel oldu. Burası devamlı gölge halinde. Çünkü zeytin ağacı çok büyük ve gölge yapıyor. Günün her saatinde burası gölge olacak İnşallah. Oturunca bakalım eğim var mı bilmiyorum ama görünürde yok gibi. Evet. Öğle sıcağında bunu çekmek kolay değil ama biraz daha güneşin inmesini bekleyeceğim. Bahçe işlerine başlayacağım. Hmm, evet, burada da ektiğimiz patatesler çıkmış. Gelen adam şöyle demişti. Patatesler en az dört beş ay toprağın altında kalmalı demişti. Sonra böyle köklerinden de yukarıya doğru e, patateslerin toprağını sıkıştırmak gerekiyormuş. Onu bile yapmış gelen adam sağ olsun. Şu köşede de yer elması ekmiştik kışın. Onlar da bayağı böyle büyük bir bitki oluyormuş. Bakalım yer elmaları nasıl olacak? Onun gelmesi için Eylül Ekim herhalde. Yer elması vakti öyle. Şurada asmamız vardı. Hala duruyor. İyi bari. Şöyle bir bakalım. Bence güzel. Otlardan temizlenince çok çok daha güzel gözüküyor. Ardiyemiz de oldu. Evimizin yanında. Ee, birçok eşyamızı topladı. O yönden iyi. Bayağı bir ev ve çevresi toplanmış oldu. Bahçenin içinde kocaman iki tane yılan görmüştüm.
Ee, daha sonra internetten araştırdığımda yılanlardan kurtulmanın ya da yılanlardan korunmanın yolları olarak şunları söylüyorlar. Ben de paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, bahçenin mutlaka tertemiz olması gerekiyormuş. Yani şimdi şu gördüğünüz e, otlar, tahtalar ya da odun parçalarının arasına yılanların kolaylıkla girmiş olduğunu söylüyorlar. Şu karşı taraf, yolun karşı tarafındaki otların arası yılan dolu olabilir. Etrafta fazla e, atık ot olmaması gerekiyor. Fazla odun parçaları, kalas parçalarının, tahta parçalarının olmaması gerekiyor ki bizim etrafta çok fazla vardı burası temizlenmeden önce. Hala da var gerçi ama e, şimdi temizledik. Temiz olan yerlere gelmeyeceğini söylüyorlar. E, ayrıca e, etrafın temizliğinden çok ses olan yerlere de gelmiyormuş. Ses e, olmayan yerlerde yılanlar özellikle sıcaklarda hızlı hareket ediyorlarmış. Soğukta hareket etmiyor, etmiyorlarmış. Bir de şöyle bir yöntemden bahsettiler. Şimdi şu elimde gördüğünüz e, yün parçasını eğer yakarsanız kokuya da gelmediğini söylüyorlar. E, kükürt ve kireç de evin etrafına dökerseniz gelmez deniyor. Şimdi ben burada birazcık e, yün parçasını yakacağım. Kokuya gelmeyeceğini söylüyorlar ama her gün mü yakmak gerekiyor onu bilmiyorum. Yine de yakmak istiyorum. Her gün böyle azar azar yakmayı düşünüyorum. Belki bir faydası olabilir. Şimdi bunu yaktım ama hiç de koku da yok ama duman kara kara çıkıyor. Bunun belki kokusundan rahatsız olabilirler. Gerçi yılanlar ekolojik sistemin e, faydalı hayvanlarından biri. Eğer yılanlar olmazsa farelerin çoğalacağından e, bahsediliyor, bahsediyorlar. E, fareler çoğalırsa işte etraf e, hastalık yönünden çok fazla e, salgın hastalıklar yönünden kötü olumsuz etkileri de olabilir. Yani bize zarar olmasın da gerçi. Etrafı temiz tutmaya çalışalım. Şöyle küçücük bir esas yün yaktığımızda da e, dumanı ve kokusu etrafa yayılıyormuş gerçekten. Diğer önlem olarak da biraz kükürt almayı düşünüyorum. Evin, bahçenin daha doğrusu birçok köşesine kükürt ya da kireç dökmeyi de düşünüyorum.